Herkese merhaba. Ben Zeynep Tuğçe Bayat. Kuruluş Osman dizisinde Targun Hatun karakterini canlandırıyorum. Merak ettiğiniz soruları yanıtlamaya çalışacağım. Projeye çok hızlı dahil oldum. Önce bir senaryo okudum. Karaktere çarpıldım <laughs> açıkçası. Ve hemen ertesi gün açıkçası kendimi sette buldum. Ve çok şaşırdım. Çünkü bir plato olduğunu duymuştum. Çok oturmuş bir set olduğunu duymuştum ama bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Öncelikle bana platoyu gezdirdiler ve gerçekten çok uzun sürdü. <laughs> Burada tamamen bu dünya yaratılmış. Daha önce hiç oynamadığım türde bir karakter. O yüzden beni en çok heyecanlandıran yönü bu oldu. Bir kere bir kadın oyuncu olarak çok sık rast gelemeyeceğimiz tarzda bir karakter diyebilirim. Bir kere her şeyden önce çok güçlü, savaşçı, ne istediğini biliyor. Ama bir taraftan da beni etkileyen tarafı gerçekten çok yumuşak kalpli olması, ailesine çok düşkün olması, sadece ailesine değil tüm kendi boyuna çok düşkün olması. İtiraf etmem gerekirse oyuncu olarak genellikle karakterlerin benden farklı yönlerini düşünüp onlara odaklanmayı tercih ediyorum. Çünkü öteki türlü izleyicinin beni görme ihtimali var sürekli olarak. Ama ben daha çok oynadığım karakterin görünmesini tercih ederim. O yüzden Targun'u canlandırırken birazcık daha bana hiç uymayan yönlerini odaklandım. O da birazcık daha güçlü duruşu. Ben güçsüzüm anlamında demiyorum ama bu kadar dışarıdan sert görünen bir yapım olduğunu düşünmüyorum. İnsanlara göstermek istediğim şey bu değil açıkçası. Ama Targun birazcık mesafe koymayı seviyor bence ve herkese birazcık daha şüpheyle yaklaşıyor. Belki yaşadığı şeylerden kaynaklı olabilir. Bu yüzden bu yönlerine odaklandım ve tabii ki çok iyi savaşıyor, çok iyi ata biniyor. Bunlar beni heyecanlandırdı. Sette gerçekten ortaklaşa böyle gönül koyarak yürütülen bir şey var. Bu tabii ki tüm işlerde, tüm setlerde böyle. Ama burada şey gibi sanki biri böyle uykusunda, bir bebek uykusunda uyuyor da çıt çıkmasın da o bozulmasın gibi bir hissiyata ihtiyacımız oluyor açıkçası. Kimi zaman çok zor sahneler çekiyoruz. Hem duygusal olarak hem fiziksel olarak. Orada gerçekten ekip de elinden geldiğince bize yardımcı oluyor. Bu çok önemli. Hani role girmek, çıkmak bir tarafa, gerçekten burada kendini güvende hissetmek benim için en önemli olan şeydi. Bunu da buldum. Gerçekten senaryoda her hafta <laughs> geldiğinde ben çok şaşırıyorum. Yeni bir şey öğreniyorum Targun'la ilgili olarak ve doğal olarak işler gittikçe karmaşıklaşıyor ve zorlaşıyor benim için. Ve bu duyguların altını keskin çizmektense gerçekten hani o an Nasıl ki Osman'a itiraf ettiğinde seyirci de bilmiyorum kaldı mı? Ufacık da bir olsa gerçekleri söyleyecek mi? Şu an kalpten mi söyledi? Hangisi gerçek? Acaba Targun ne düşünüyor? Bu gizem bence bu karakteri ayakta tutan bir şey. Ama şeyi gördük. Özellikle yine Özge ile oynadığımız bir sahnede Bala'la Targun'un birbirleriyle ilk defa bu kadar etkileşim kurdukları, birbirlerini belki ilk defa anladıkları bir sahne var. O sahne gerçekten Özge ile birbirimizin gözlerinin içine bakıp bakıp ağladık. Hatta gerçekten dedim ki Targun bu kadar ağlamamalı mı? <laughs> Hani ama o kadar gerçekten şeydi ki Özge ile olan alışverişimiz o kadar yüksekti ki o sahneyi mesela onun hissettirdiklerini unutamıyorum. Hatta ve hatta biz kendi aramızda böyle bir prova yaptık. Orada bile böyle bir şey hissetmiştik. Hatta korktuk, dedik ki bunu keşke prova etmeseydik, keşke kayıtta yapsaydık diye. Oyuncuların bazen böyle ilginç <laughs> problemleri oluyor. Öncelikle herkese beni bu aileye kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Umarım etmişsinizdir. <laughs> Böyle söyledim ama etmeyenleriniz de umarım yakında eder. Hepimiz hayatımızda zor zamanlardan geçebiliyoruz. Bazı şeylerin arasında kalabiliyoruz. Targun da gerçekten en doğrusunu yapar. İnanın ben bilmiyorum ne yapacak. Hatta bilmek de istemiyorum. Böyle adım adım öğrenmek güzel oluyor sizinle birlikte. Bu gizemi umarım daha koruruz. Ama gizem çözüldüğünde de eminim bambaşka güzel yollara çıkacaktır. Tekrar izleyenlere çok teşekkür ederim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.